Peki Berna, söz senin, buyur.
Ben de bu hafta neler yaptım? Depo alanına rezerv olduğunu yazalım demiştik. Onu yazdım.
Hı hı, hı hı.
Üst katta şey demiştik. Atölyelerin duvarına müdahale etmem gerekiyordu. Kapıların açılması da çarpmaması için.
Hı hı, tamam.
Oralara bir de dolaplar yerleştirdim. Daha sonra amfi ve seminerin altına girmek için kapılar koydum. Birine kulisten, birine de bu ana koridordan girilebilir diye düşündüm. Buranın kesikli çizgiyle de böldüm. Görünürlüğünü de biraz azalttım. Orada bir alan olduğu anlaşılması için.
Şimdi burada kot olarak baktığımız zaman ne taraf aşağıda?
Sol taraf aşağıda hocam.
Şurası aşağıda, burası yukarıda, öyle mi? Peki. Kulisle bunun altına girmiş oluyoruz ama bak dikkat et. Kotun altına giriyoruz.
Hı hı, evet. Evet. Hocam 2 metre 10 santim başladığı yerde şu kesik çizgi geçiyor ya orada bir tane.
Hı hı hı. Yok yok, bunu şey için söylüyorum.
Burası.
Bak yanlış anlama.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir kesit aldığımız zaman böyle bir şeyse kulis hani kat yüksekliği de böyle gidiyorsa çok abartılı oldu. Şimdi kat böyleyse mesela şöyle yükselen bir şeyse o da şuraya girmeye çalışıyor.
Hı hı. Evet, oradan gir. Evet.
Yani ama girdiğimiz yer merdivenin olduğu yer. Ve bu ön tarafında hani azalan bir döşeme olduğu için şurası kapalı olduğu için şuraya çıkamıyoruz.
Evet.
Yani kulisimizi biz böyle yapıyorsak eğer hani kulisi biraz daha önde bırakıp da şey yapmış olsaydık, hani buradan girmiş olsaydık evet olabilirdi ama burada tam terste kaldığı için biraz sıkıntılı o bence. Yani bu kulisteki oda merdivenlerin altına, yani şu alt tarafa çıkıyor, şu alt alana çıkıyor. Orası amfinin ön tarafında sunum yapılacak yere çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor. Hocam depo gibi kullanılabilir demiştik geçen hafta kulisten geçerek. Ya diğerinin altındaki de öyle.
Tamam, hayır ben şey için söylüyorum. Şimdi şu alanı şu sarıyla çizdiğimiz alanı hani kullanmak olabilir. 2-2,5 yani 2 metreden itibaren bu tarafı kullanabiliriz.
Hı hı.
Hani eğer 2 metre bir kot farkımız varsa hani yükseklik olarak baktığımızda onu da kesitten almamız daha doğru olur.
Evet.
Çünkü bu her basamakların, yani maviyle çizeyim ben orayı. Şimdi şu her kişi arasında yaklaşık birer basamak olmuş olsa 17'şer santim olsa 35 santim yapar. Kaç tane şey var? Atıyorum 10 tane hiza var. Diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 2 metreye çıkmış oluyorsun. Ama bunun kesitine baktığın zaman bu eğer böyle çok dik bir şeyse yukarıdaki vatandaş da aşağıyı görebilmek için şey yapmasın. Yani o yüzden bir kesit alalım. Belki o basamak sayıları 17 olmayacak da atıyorum 12 yapacağız. Hani kişiyi görebilmesi açısından. O yüzden bu kesite ihtiyacımız var bizim.
Hocam kesitim var tam olarak oradan geçen. Bir de ben merdiven basamakları 15 santim, oturdukları yerlerde 30 santim olarak ayarlamıştım. Yani iki basamakta bir oturma yerine çıkıyor gibi.
Yani şurası oturma bölümleri ise eğer dediğinden anladığım şu benim. Şurası aynı kodta değil mi? Şurası bir kod değil mi? Bunun arkası başka bir kod. Diğer basamaklar geliyorsa. Şurasının işte atıyorum 0 0 ise burası artı 0,30 gibi mi?
Nasıl anlatsam? Ben
Kesit aç, kesit anlatsın.
kesit açayım.
Evet, evet ben de bundan bahsediyorum işte. Şimdi çok yukarıda kalmış oluyor. Bu basamakları 15 santim değil de 10 santim gibi ayarlayalım. Olur mu?
Tamam.
Bir de en arkaya kadar dayamayalım biz bunu. En arka tarafta artık orası boş kalsın.
Tamam.
Yani şey koymayalım oraya.
Hocam bu şey aşağıya indirmem, yani indiriyoruz ya, bunun sebebi ne şu an?
Koltuk koymayalım.
Yani alan daralmayacak mı o zaman?
Yok, alan daralmasından değil de şu kişinin baktığında şeyi görebilmesi. Hani kopyaladığın zaman kişilerin kafasından şöyle yan çevrilip de yandan bakayım diye uğraşmasın diye şey yapıyoruz biz. Bakış açısı içinde kalsın diye. Buradaki kişinin bakış açısı olarak baktığımız zaman hani böyleyse eğer bu kişinin şöyle aşağıya eğilip de bakması gerekecek o zaman. Ve görmesi çok zor olacak.
Tamam.
Yani kırmızıyla çizeyim sana onu da. Yani bu kişinin görebilmesi için bakış açısı şöyle bir şeyde kalıyor.
Hı, anladım.
Yani şu alandan görmeye çalışacak. Yani bunu da biraz daha belki çatıyı diyorum tavan yüksekliğini biraz daha yükseltmek gerekebilir o noktada. Şu yükseklik ne kadar? Mesela bir 2-3, 2-2,5 var mı?
İki buçuk, iki buçuk, iki buçuktu diye hatırlıyorum.
Efendim? 2,5 gibi. Onu biraz daha yükseltmek gerekir. Çok basar çünkü onu, o kişiyi. Yani tavana çok yakın olacağı için aşağıya doğru genişleyen bir tavan olacak. Yukarı doğru böyle boğulur orada.
Tamam.
Yani o basamakları azıcık daha şey yapmamız gerekiyor, azaltmamız gerekiyor. Yani atıyorum 15 santim yapmışsın ya, 12'ye çek gerekiyorsa.
Tamam.
Veya iki basamak 15 santim yapacağına bir basamak 18 santim yap gibi.
Tamam.
Hani plan olarak baktığında oturma yeri burasıysa bir basamakla çıksın, bir basamakla çıksın.
Ben anladım.
Anlatabildim mi? Yani şöyle olsun. Anlatabildim mi?
Anladım.
Peki. Yani şu altı kullanılabilir bir alan hale geliyor ama üst taraftaki çok şey sıkıntı yaşayabilir orada. Onu bir daha organize edelim.
Tamam. Tamam.
Hatta gerekiyorsa eğer öyle bir şeyde üst tarafı belli bir platforma çıkarırsın. Yani kesite bir daha odaklansan oraya.
Tamam.
<coughs>
Vardı bir tane ama çok aşırı yüksek değildi. 35 santim gibi.
Tamam. Şimdi bak böyle bir şey olduğunda buradaki platformu biraz daha yükseltip de hani bunun arka kulisini falan ya da gerçi amfi olarak yaptığın için çok sıkıntı değil. Neden? Çünkü amfide bir seminer gibi ya da çok amaçlı salon gibi arka tarafındaki mekana ihtiyaç yok.
Hı hı.
Ama yok ben burayı çok amaçlı salon gibi bir şey yapacağım diyorsan böyle bir arka tarafına mekan ister. Şimdi bu platform biraz daha yükselttiğin zaman hani böyle bir şey olduğunda bu kişinin bakış açısı da daha rahatlamış olacak. Aşağıdaki hani şuradan sonrası artık kopmaya başlıyor şey olarak baktığında. Uzaklık olarak baktığında hem de hacim olarak baktığında sanki şeyi de tavan yüksekliğini de böyle yükseltmek istiyor gibi gözüküyor.
Tamam. Ben onu tekrar bakayım.
Tamam mı? Tamam, onu bir daha düzenleyelim. Plan olarak da bir oraya bir daha gelelim. Evet, plan olarak baktığımızda
Yakınlaşayım mı?
biraz, çünkü tabletten çizemeyeceğim. Çok hassas değil bu kadar. Şimdi böyle baktığında mesela şöyle yapsam, şurası çok mesela şurası çok amaçlı salon olsa, mesela diyorum hani şey hacim olarak şey düşün bunu, tamam mı? Arka tarafı kulis olmuş olsa, tamam mı? Ve bu taraf sahne ya da sununun gösterileceği taraf, oturmayı da bu şekilde ayarlamış olsak, fuaye burası otomatik olarak oluşmuş olur.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Kapasitesi şu anda kaç kişilik bunun?
Hocam 300 olabilir.
300. 300 kişilik. Uf. 300 kişi ise bu ciddi şey, mimarlığın yarısını alır vaziyette şu anda. Değil mi?
Evet.
Evet, bunu yani 300 kişilik yapıyorsak arka tarafı ciddi şey, hani bir şey ister orası. Yani o zaman bu şey de yeterli olmaz. Fuaye falan da koridor gibi kalmış olur.
Şey,
Bence orayı yani basamak olarak baktığımız zaman iç mekandaki şeylerine bir daha bakalım, tefrişlerine. Gerekiyorsa onu 152 kişi, 200, 150'ye veya 200 kişiye indirelim sayısal olarak. Çünkü ciddi bir şey. Hani mimarlık bölümünü yani bildiğimiz çok amaçlı salona gitmiş o amfiden çıkmış da yani bir de çok böyle sıkıştırmışız, kompakt hale getirmişiz onu.
hı hı, tamam.
Gerekiyorsa bunu hani koridoru biraz daha genişletip hani bir seminer ya da amfiyi buraya koyup seminer salonunu buraya koymak daha şey olabilir, mantıklı olabilir.
Semineri de hocam merdivene yakın olarak oradaki büyük alanı fuaye alanı olarak kullanabilirler diye düşündüğüm için semineri daha yakın koymuştum içeriye. Terasa
Yo, olabilir. İkisinin bir arada olması mantıklı.
tamam.
Burada tek şey işte güney tarafında böyle kocaman bir amfi yapıyoruz ya. Güney tarafında olduğu için o amfi yani 300 kişinin aynı anda nefes alıp verdiğinde acayip sıcak olur. Zaten güneye bakıyor.
Hı hı.
Cehennem gibi yana. Bir de şöyle bir şey var. Biz bir dışa bir içe koridor veriyorsak bir de bu tarafa koridor verelim.
Tamam.
Yani ya da dıştaki koridorları atıyorum 120, ortadaki koridor 150, kenardakileri 120, ortadakileri 150'lik gibi bir şey ayarlayabiliriz. Ortadan daha çok çıkış olacağını düşünerek.
Tamam. <clears throat> Ben tekrar bakayım ona.
Bunu bir iç mekanını biraz daha büyüterek, ölçeklendirerek yaparsak çok daha güzel olacak bence.
Tamam.
Peki. Sonra evet, yüksek lisansla kütüphaneyi yan yana almış olmamız da iyi bir şey. Doktorayı falan.
Diğerlerinde başka bir şeyle oynamadım. Bakıyorum şu an.
Tamam. Cephelerimizi de bir çalışalım burada.
Hocam böyle bir şeyler denedim ama cephede.
Ahşap, geri dönüştürülmüş ahşaplardan. Geçen hafta göstermiştim.
Canın sıkkın gibi. <laughs> Hoşuna gitmemiş gibi söylüyorsun.
Yani tam hayalimdeki gibi olmadı.
Tamam, hayal ettiğin gibi yap. Bir daha bakalım o zaman, olur mu?
Tamam hocam.
Sen içine sinince gönder.
Yani şu an fikrinizi almak istedim ben. Bu tarafa da yani duvar olan kısımları koymak istedim. Yani buradakiler bütünü oluşturmaya yardımcı olmak için. Çünkü zaten kuzey olduğu için camları kapatmak istemedim.
Hı hı. Kuzeydeki odalarımız bizim daha ziyade hani derslik niteliğinde olduğu için oralara bant pencereler aç.
Hı hı,
Baştan sona kadar pencereleri aç. Sınıflarda özellikle. Ve alabileceğin maksimum yüksekliğe kadar şeyi yükselt, pencereyi.
tamam, tamam. Bunu da öyle düzenlerim.
Tamam mı? Burada önemli olan 3 tane farklı malzeme kullanmışsın. Hatta 4. Bir tanesi ahşap, bir tanesi siyah yüzey. Ne olduğunu malzeme olarak bilmiyorum. Diğerleri de beyaz. Bir de aralarında camlar var. Şimdi 3 farklı malzemeyi kullandığımız veya 4 farklı malzemeyi kullandığımızda dil birliğini yakalamak oldukça zor.
Hocam sadece renk olarak düşündüm. Yani siyah, yani ahşabı öne çıkarmak için deneyebilirim diye kullandım şu an.
Ya şey, onu antresit, yani hani bilmiyorum, bu yılın moda rengi antresit olduğu için söylüyorum onu.
Ama bilmiyorum.
Hani antresit ve ahşapı kullan, yanına da beyazı koy. Tamam, hani bir şey olabilir ama bütün cepheyi komple antresit koyup da araya hiç beyaz atmadan yaparsak şey olabilir. Ya da bunu atıyorum sadece kirişlerin olduğu yerlere şey dön. Mesela diyorum hani yap diye değil. Hani cephedeki bütünlüğü parçalamak adına.
Hı hı.
Çünkü baktığın zaman cephe dümdüz devam ediyor. Değil mi? Hani orada önde veya arkada ya da bir yerde şişme falan olmuyor.
Evet.
Yani <coughs> ya da bu parçayı atıyorum hani ahşap tamamen yukarıdan aşağı ahşap, hani böyle merdiven gibi, kedi merdiveni gibi yapıp da şey yapabilirsin. Tabii burada arka tarafındaki mekanların da ışık alacağını da unutmamak gerekiyor. Eğer kuzey tarafına bakıyorsa zaten yeterli bir ışık almayacak, kontrollü bir ışık gelecek. Bu iyice kapatabilir orayı. O riski almamak lazım sınıflarda özellikle. Bir de sınıflarda da cama doğru baktırmamak lazım öğrencileri. Eğer öyle hani şurada gördüğüm kadarıyla sınıflara camlara doğru bakıyor. Orada bir parlama hissedilir. Hoca gözükmez. Tahta da gözükmez. Tahtayı da okuyamayız. O yüzden dolayı sağdan ya da soldan almak ışığı her zaman daha avantajlıdır. Onlara da dikkat edelim.
Tamam, onlara da bir bakayım. O zaman.
Tamam, onlara da bir bakalım. Yani burada kirişlerin olduğu yerleri atıyorum açık renkli, geri kalanları antresite boyarsın. Hani koyu yaptığın için söylüyorum.
Hı,
Ahşapta arada geçişleri sağlamak adına şey yapabilirsin. Veya işte taşıyıcıların olduğu yerlerdeki bölümleri ahşapla kaplayabilirsin gibi. Bunu alternatifi eline kalemi alıp da çizmek daha kolay, daha rahat olacak.
anladım. Hı hı.
Malzemeyi de düşünmek lazım burada ama. Hani sırf renkle değil de.
Tamam. Ben biraz daha bakayım. Örnekte bakayım.
Tamam. Tamam olur.
Şimdilik bu kadar hocam. Teşekkür ederim.
Tamam, eline sağlık. Ben teşekkür ederim. Maillerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
Hoşçakalın. İyi günler. Ahmet, soracağım bir şey var mıydı? Senin projene baktık değil mi biz?
Evet hocam, baktık.
Tamam. Tamam oldu. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz hocam.
Hoşçakalın.